on dakikamız vardı, kurtardık. <laughs>
Nasıl görüntü Zeynep?
Muhteşem.
Zeynep şimdi çikolata fabrikasında hani tadına bakabiliyorsun hepsine. Kendini tut, tamam mı?
Hayır.
Hayırdır Zeynep?
Yeni başladım daha.
Gal fabrika yani koskocaman fabrika.
Hı hı.
Tüm dünyaya şey satıyor, çikolata satıyor, bisküvit satıyor. Piskevit. Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Videonun startını bahçeden veriyorum. Şöyle bahçeyi göstereyim. Artık bahçede kış geldi sayılır İsviçre'de. Şimdi bugün e, tatilim hala devam ediyor. Bugün e, gezmeye çıkıyoruz. Nereye gideceğimiz inanın şu anda belli değil. Bir bakacağız. Yolda kahve içeceğiz, duracağız, mola vereceğiz. Bir yerlere uğrayacağız. Bakalım, hepsini görüntülemeye çalışacağız. Umarım çok güzel video olur. Beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Hazırsanız video başlasın. Zeynep. Bakıyorum da arabadan inmiyorsun hanıma.
<laughs> Merhaba.
He. Dedim ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yola çıktık bakalım.
Çıktık bakalım.
Evet. Hadi bize iyi yolculuklar, size de iyi seyirler. Arkadaşlar benim dizel yarıdan aşağı düştüğü zaman panik atak oluyorum. Hemen gelirim buradan elli franklık benzinimi alırım. Biliyorsunuz, beni tanıyanlar biliyorlar. Ben sürekli elli franklık alırım. O yüzden beni zamlar etkilemiyor. Şöyle bir çevremiz var. Evet arkadaşlar. elli frankı altı santim geçti ama ne yapalım, tutturamıyorum bazen böyle. Şu anda benim aldığım dizelin fiyatı da iki frank on kuruş. Benzin de bir nokta seksen. Niye burada durduk?
Bir kahve içelim dedik.
He. Artık bakıyorum da artık kahve yapmıyorsun.
<laughs> Yapıyorum ya.
Hı? Han, han, hanım oldun herhalde artık.
Zamanım oldukça yapıyorum. <laughs> Hanımım evet.
Hı? <laughs> Arkadaşlar bak Zeynep'i şikayet ediyorum, artık kahve falan yapmıyor bana.
Yapıyorum.
Diyor ki kahve makinesi al diyor. Kahve makinesi alırsam senin elin lezzeti nerede o zaman?
<laughs> Bak soğan şeyleri.
Tohumlar çıkmış.
Evet. Bak burada uygun fiyatı. Alalım bundan.
Alırsın. Uygun. beş doksan beş. Şöyle kaç gram Zeynep?
Kırmızı da varmış.
Kaç gram? üç yüz elli gram.
üç yüz elli gram.
beş doksan beş.
Biraz ekmiştim. Bir tane daha alırsak yeterli olur da.
Sarımsak. Sarımsak da şöyle iki yüz elli gram sarımsak. Bu da dört doksan beşmiş.
Nasıl güzel çıkmış.
Süs yapmışlar böyle.
<laughs> Çok güzel.
Ne aldın bak?
Öğlen oldu.
Ee,
on dakikamız vardı, kurtardık. <laughs>
iyi hadi teşekkür ederim. Bunlara kaç para verdin Zeynep?
Ee, altı doksan, yedi yedi, on dört frank.
on dört frank mı şunlar?
Hı hı. Evet, bir kahvaltı altı doksan, on dört frank sayılıyor.
İki kişilik kahvaltı.
on üç seksen aslında.
E, İsviçre'de Migros usulü değil mi?
<laughs> Kop.
<laughs> Yok, burası Migros.
Öyle mi? Ha.
Hı hı. Migros usulü kahvaltı. O zaman biz devam edelim. Burada şimdi eline sağlık demeli miyim sana?
<laughs> Hayır canım.
Çünkü sen bir şey hazırlamadın.
Migros eline sağlık de. <laughs>
Üstelik de parasını ben ödedim.
Seni beni mi var? Saçmalama.
Benim kartımdan gitti ama.
Ha, sevmiyorum öyle şey. Öyle konulara girme.
Alman usulü, Alman usulü.
Hayır. Biz Türk'üz. Paramız da bir, kartımız da bir.
Şöyle çevreyi göster. Güzel bir kasaba ya, değil mi?
Hmm. Hep gözüme karavan türü arabalar takılıyor.
Zeynep, bu karavana sen <laughs> nasıl? Hoşuna gidiyor değil mi artık?
Ben biliyorsun ta kaç sene önceden söylemiştim sana.
Evet arkadaşlar.
Karavan alalım diye.
Biz daha bu ülkeye yeni geldiğimiz zamanlarda Zeynep diyordu ki karavan alalım falan diyordu. Ben diyordum ki ya karavan neymiş dedim. sekiz dokuz metrekare içinde niye rezil olacağım ki falan diyordum. Değil mi?
Hı, söyle bakalım.
Şimdi iki senedir karavan şeyi başladı bende. YouTube'da videolar izliyorum. Nasıl yapılır, nasıl edilir. Ama ben de şöyle hazır almaktan ziyade kendim yapayım istiyorum. Yani o karavanın her yerinde elimiz emeğimiz olsun, biliyor musun? O şekilde olduğu zaman daha bir değerli oluyor. Yani ben yaptım.
Zor bir şey ya.
Aynı bir ev yapmış gibi. Zaten evde. Zamanımız da var. Yani yavaş yavaş yaparız diye düşünüyorum. Manzara çok güzel arkadaşlar. Sağlı sollu. Manzara süper. Bir de hafta içi olduğu için yol bomboş gördüğünüz gibi. Ee, bu sefer de ben tatil yapayım, başkaları çalışsın. Bölgesi Bern kantonuna bağlı. Nasıl görüntü Zeynep?
Muhteşem ötesi.
<laughs>
<laughs> Şuraları inanılmaz güzel ya. Seviyorum ben yaşadığımız yeri.
Zeynep, bu geldiğimiz kasaba bu bölgenin e, en büyük kasabalarından bir tanesi. Şimdi Langnau'nun merkezine, şehir merkezine bir girip çıkalım şöyle arkadaşlar. Kısaca.
Daha çok İsviçreliler.
Burada daha çok İsviçreliler ağırlıkta. Ama yabancı göçmen göçmenler de var yani. Az ama var yani. İsviçre'nin neresinde göçmen yok ki? Her yerinde var. Böyle genelde e, iş bulabildikleri yerlerde göçmenler çok. İş yerleri, fabrikalar nerede çoksa göçmenler orada yoğunluktalar. Mesela burada yabancılar için ne var? Bir kasabı var buranın, büyük bir et fabrikası var.
Hı hı.
Süt, peynir fabrikası var. Ondan sonra şu ileride bir çikolata fabrikası var. Oraya birazdan gideriz. Bunlar var.
Hı.
Burası istasyon arkadaşlar. Şehrin tam göbeği burası.
Bu kadar mıydı çarşısı?
Çarşısı bu kadar yani, fazla bir şey yok. Migros var, Coop var. Ondan sonra böyle bir iki ayakkabıcı, elbise satan var. Bankalar var. Zaten banka olmazsa olmaz İsviçre'nin. Bankanın olmadığı hiçbir yer yok.
Yani işini görebileceğin her şey var açıkçası.
Tabii canım, her şey var. Her şey var. Yani kışın tabii çok büyük.
Migros, kocaman Migros yapmışlar.
Kışın buraya sağlam sağlam kar yağar yani.
Çok güzel oluyor kışın da burası.
Tabii. Şimdi mesela burada kiralar Bern'e bakarsan beş yüz frank daha aşağıda. Yani beş yüz franka yakın aynı ebattaki bir evi, hatta buradakiler daha büyük, daha yeni ev bulabilirsin. beş yüz frank aşağısına aylık bu ha. Bulabilirsin.
Peki mesela sen dedin ki kiralar düşük.
Evet.
Ee, o zaman maaşlar da mı düşük burada?
Maaşlar şöyle Zeynep, aslında e, belli bir standartın altında maaş veremezler.
Hı hı.
Bir de sen kendin eğer yaptığın işte tecrüben varsa, kendine güveniyorsan, kendini kabul ettirebiliyorsan bir iş yerinde, buna güveniyorsan kendini satmaya bağlı aslında.
Hı hı.
Sonuçta biz kendimi, emeğimizi satan, satarak geçiniyoruz değil mi? Adam diyelim ki bana beş bin dedi. Ben biliyorum ki benim hakkım, yani benim ustalığımın ya da benim yapacağım işin hakkı altı bin, altı bin beş yüz. Ben ona altı bin beş yüzden kapı açarım, altı bine inerim mesela. Kendini satmayla ilgili aslında. Bu Türkiye'de de böyle, bu dünyanın her yerinde böyle. Kendini ucuza satmayacaksın yani.
Öyle de vermiyorlar işte.
Vermiyorsa başka yere gideceksin.
<laughs> Vermiyorlar.
Ha baktın hiç bulma şansın yok, artık razı olacaksın. Ama baktın ki başka firmalar da var, işçi arıyorlar diyelim.
Yani.
O zaman böyle kendini ucuza vermeyeceksin yani.
Hı hı.
Ben şu andaki çalıştığım firmada ilk başta onların dediği fiyata kabul ettim. Ee, işi kabul ettim önce.
Evet.
Aradan altı ay geçti. Dedim yani ben bu fiyata çalışmam dedim. Onlar da beni gördüler. Tanıdılar. Yaptığım işi gördüler. Onlar da tamam doğrusun dediler. Zam yaptılar yani.
İsviçre'nin en büyük çikolata fabrikalarından, çikolata ve bisküvit fabrikalarından birisine geldik arkadaşlar. Yolumuzun üzerindeydi burası. Oraya gireceğiz. Ee, bu arada orada istediğin kadar da yiyebiliyorsun.
Hmm.
<laughs> Zeynep.
<laughs> Çok mutlu oldum. Zaten bak e, çikolata mutluluk hormonunu yükseltiyor.
Bunu duyunca
<laughs> Ela'cığım senin yerine de yiyeceğim tatlım. Üzülme.
<laughs>
<laughs>
Ela da Zeynep'in yeğeni.
Benim yeğenim.
Arkadaşlar fabrika böyle ormanların içerisinde kurulmuş bir fabrika. Bayağı da çok ziyaretçisi oluyor gün içinde buranın. Zeynep şimdi çikolata fabrikasında hani tadına bakabiliyorsun hepsine.
Evet.
Kendini tut, tamam mı?
Hayır.
Kaptırma kendini. <laughs>
Tutmayacağım.
Bu şekilde arkadaşlar paketlerde. Buradan böyle koymuşlar mesela, bunu böyle buradan böyle alıp alıp tadı sizin için bir tanesinin tadına bakayım ben hemen şimdi almışken.
Evet.
Çok güzel vallahi. Böyle her raflarda kutular koymuşlar. Bunların tadına bakabiliyorsun. Hayırdır Zeynep?
Yeni başladım daha dur.
Galiba bedava buldun herhalde.
<laughs>
Hı?
Ben.
Çocuklar için burası bayağı bitirim bir yer.
Çocuklar için mi?
Hı hı. <laughs> En büyük çocuk benim buraya gelince desene.
En büyük çocuk benim.
Şunun tadına baksana Zeynep.
Bundan yedim zaten biraz önce.
Hı, o zaman başkasının tadına bak gel.
Hı hı.
Burada da böyle ekmek yapmışlar arkadaşlar. Böyle peksimet gibi. Bakın. Hı. Böyle. Orada da böyle nasıl yapıldığını gösteriyorlar. Buraya aç karnına gel. Karnını doyur git arkadaşlar. Bu neymiş? Hmm. Zeynep şeyde biberiyeli.
Biberiyle peynir.
Hmm.
Nasıl efsane değil mi?
Çok güzel.
Al al. Alışveriş de yapalım Zeynep. Hep yemeyelim. Alışveriş yapalım yani buradan.
Dur, ondan bir tane alalım. Bir tane de bisküvi alalım.
Hmm. Arkadaşlar böyle var ya, böyle bir taze, çıtır. İşi biliyorlar gerçekten de. Aldın mı?
Bundan bir tane alıyorum. Bir de bisküvi de çikolata alalım.
Bir şeyi on bir doksan beşmiş Zeynep. Bir paketi.
Biraz pahalı.
Zaten sen şimdi burada yirmi franklık yersin zaten.
Evet.
Bak şurada
Onlara gerek yok bence.
bir tadına bakıyorum. Bu da yedi yirmi, şöyle bir paketi yedi yirmi. Ya şimdi ben doydum var ya gerçekten. İki tane bir şey yedim, şiştim ben, doydum.
Altı frank.
Bu ne kadarmış mesela?
Altı.
altı kırk. Şöyle bir paket yarım kilo.
Ona da gerek yok.
Mesela bu altı kırk yarım kilosu. Bisküvi üstü çikolata.
Soslu. Tamam.
Hı, tamam. üç doksan beş. yüz seksen gram. Şu böyle yarım kilo on yedi doksan beş.
Unlu bir karışım bu tatlı.
Evet.
Makineye koyuyorsun. Böyle şekiller var makinede.
Yarım kilosu on frank.
Evet. Yuvarlak yuvarlak döküyorum. Böyle şekiller çıkıyor.
Burada da böyle sinema gibi nasıl başladı, bu firma nasıl oldu onu anlatıyorlar. Arkadaşlar izliyor içeride. Bu şekilde. Buradan böyle hediyelik, böyle kendi markasında böyle yapmışlar. on altı franka ağaçtan. Ağaç da bu bölgenin ağacı. Gerçi bu bölgenin dedim de bunlar kendi ağaçlarını kesmiyorlar. Ucuz buldukları ülkelerden ağaç alıyorlar arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım bu arada.
Bak, hediye paketi yapmışlar.
Bu şekilde bir hediye paketi.
İçinde şey de var.
İsviçre'de yaşayan arkadaşlar, tatile giderken bakın sizin için de bir öneri sunuyoruz burada. Böyle bir seçenek var mesela Türkiye'ye giderken akrabalarınıza, arkadaşlarınıza götürebilirsiniz. Ee, hediye sepetiymiş zaten ismi. elli bir doksan.
Böyle frank sekiz paket var içinde.
Evet. Yani küçük ucuzları da var. Mesela bu şu paket, bu paket mesela otuz dört doksan. İki tane e, bir kilolu, yok yüz gramlı. yüz gram mı?
yüz gram on frank evet.
on, on elli. yüz yetmiş beş gram da on, on beş seksen. Bu neymiş böyle pahalı Zeynep?
Markalı o yüzden.
Yok yani demek ki bayağı şey içindeki güzel yani. Arkadaşlar ben çikolataya doymadım, çok severim diyen varsa buraya gelsin. Buraya gel, burada tıkanana kadar ye. <laughs> Değil mi?
Evet.
Şöyle mesela. Bunun tadına bakayım.
O bademli.
Yok, limonlu bu.
Limonlu mu?
Hı hı, limonlu. Çok güzel ama.
Bakayım.
on bir altmış. Bu yukarıdaki yedi kırk. Bu ucuz olduğu için bunun tadına bakma. Ağzımı boşa şey yapmayayım. Tadını bozmayayım. <laughs> Pahalıların tadına bakak Zeynep, uyanık olalım. Bak mesela şunun tadına bakalım böyle.
Neyli? Nuslu. Fındıklı.
Hmm.
Hmm, bu da güzel.
Bizim Karadeniz fındığı gelmiş burada, bakın arkadaşlar.
Bak bunlar da çok güzel oluyor. Parça çikolata.
Hmm.
Bu çok güzel bir şey.
Ezme yapmışlar değil mi? Ezme gibi. Şunun tadına bir bakalım. Böyle çok ince bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Yani bu
Hı, karamelli.
yarım kilo, yarım kilo fiyatı arkadaşlar. Hepsinin fiyatı yarım kilo fiyatı. Böyle. Gerçekten efsane yani. Buna bakalım. Mükemmel.
Karamelli çok güzeldi.
Hı?
Karamelli çok güzel.
Zeynep sakin ol, bayılacaksın. Vallahi şimdi çok yiyeceğim de arkadaşlar, gerçekten doydum ya. Hı. Bu da tahinli bir şey ha Zeynep.
Öyle mi?
Şeyli, e, tahinli demişim. Bademli, bademli.
Mandal, badem.
Hı.
Diyorlar gel.
Heh. Sepeti doldurmuşsun Zeynep.
Evet.
Kesildin mi? Yemiyorum artık.
Çok yedirmiyor.
Kesildin değil mi?
Yoğun çünkü. Bak şu an akıyor.
Çeşme, sebil, sebil.
<laughs> Şu an oradan çikolata akıyor.
Çikolata akıyor arkadaşlar bakın. Bak şunlar da efsane gözüküyor Zeynep. Burada da böyle bak, kurabiyeleri de burada hemen pişiriyorlar. Kurabiyeleri kadın hazırlamış. Çikolataları hazırlamış. Ceviz.
Bunları göster bir de.
Bak böyle mesela bak.
Ah, içi, içi şeyli bu. Çilekli.
Evet.
Himbeerli.
<laughs> Buradan böyle kahvenin yanına alıyorsun böyle.
Makaroni.
Buradan da böyle kahve alıyorsun. Şöyle şuraya da oturup içiyorsun güzelce.
Evet. Manzaraya bakar mısın?
Manzara zaten efsane.
Yaklaşsana.
Harika. Burada bayağı çok işçi var ha Zeynep.
Evet.
Çok çalışan var burada. Fabrika yani, koskocaman fabrika.
Hı hı.
Tüm dünyaya şey satıyor, çikolata satıyor, bisküvit satıyor.
Bisküvit değil, bisküvit.
Piskevit.
Bisküvit. <laughs> Bak.
Bak bu da piskevit.
Buraya gelen tren bu da.
Ha evet.
<laughs>
Bir tren dolusu çikolata var içinde. <laughs> Öyle mi?
Egemen ne çok severdi böyle oyuncakları.
Ben şuna takıldım ya, bu güzeldi gerçekten.
Aldık ya ondan.
Hmm. Bir tane daha yiyeyim ben bundan.
İyi bakalım.
Şöyle. Hmm. Harikaymış. Mükemmel. İşte fein ha. <laughs> Buradaki bisküvilerin. Zeynep doldurdun valla.
Hadi gel. Bir daha gelmeyeceğiz nasıl olsa.
Hı?
Zor geliriz bir daha. <laughs>
Mit Karte gerne. elli beş yetmiş. Ocağıma incir ağacı diktin Zeynep.
Haydi canım.
<laughs>
Bak onlar bizim iki katımıza aldılar.
Öyle mi? <laughs> Merci gleichfalls.
Danke gleichfalls. Hadi tamam.
Ade, danke. Ade miteinander. Zeynep, çikolatanı yedin mi iyice?
Efendim. Yedim. E, şeker komasına girecektim.
Sen bu... <laughs>
<laughs> Ben diyorum burada çalışsam herhalde ben şeker hastası olurum kesin.
Kesin kesin.
Şimdi müşteriye anlatırken hep elimde bir bisküvit falan.
Arkadaşlar. <laughs> Ben de bayağı yedim ya bu arada.
<laughs>
Zeynep kadar olmasa da bayağı ben de yedim.
Ama güzeldi. Çok çeşit var. İnsan tatmak istiyor.
Sabahtan yola çıkmıştık arkadaşlar. Kendimizi çikolata fabrikasında bulduk. E, bu video buraya kadar olsun değil mi?
Evet.
E, yeni videolarda görüşürüz. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Takipte kalın.
Manzarayı çek.
Devam ke. YouTuber'lar öyle söylüyor. Ben de söyleyeyim. YouTuber'lar diyor. Devam ke diyor. Bir tane Adanalı YouTuber var. Onu izliyorum. Brezilya'da geziyor. Furkan diye. Oradan öğrendim. Devam ke. <laughs> <laughs>
Evin haylaz çocuğu.